Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı zen açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan boğa burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan boğa burcu dostlarımızın Aralık ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi boğa burcu dostlarımıza olabilecek en dayanışmacı Aralık ayı destekleyici enerjileri de sevgiyle. Hop, bir dakika arkadaşlar, bir saniye bana izin verin. Şunlar ayrılıyor değil mi? Buradan olduğu gibi alalım. Hop, daha da gelmek isteyen enerjiler var. Sistem sizinle güçlü iletişim kurmak istiyor belli ki. Olsun, alalım, alalım. Boğa burcunun torpili olsun. Pekala. Harika. Şimdi yolculuğun hangi kısmında olduğunuz kolektifte farklılık gösterecektir. Her zaman belirtiyorum. Fakat burada çok güçlü bolluk, bereket, başarı dolu bir yolculukta olan bir boğa grubu var. Boğa grubu dostumuz var. Harika bir ilerleyiş var burada. Şimdi sırasıyla ilerleyelim. Eğer halen buradaysanız bütün yükümlülüğünüz burada. Bu yükümlülüğü yerine getirin. Şimdi burada artık <clears throat> özgürleşmeniz gereken bazı yükler olduğundan bahseden enerjiyi görüyoruz. Alanında seni yoran, tedirgin eden, huzursuz eden, strese sokan yükler var. Manevi yük olabilir, zihinsel yük olabilir. İşte ayağınızı sürüye sürüye gittiğiniz bir kariyerin, içine sıkıştığınız bir ilişkinin veya işte kıramadığınız için üzmek istemediğiniz için ya da terk edilme korkusuyla, reddedilme korkusuyla birilerinin fazlasıyla iki dudağın arasına sıkışıp fazlasıyla sorumluluklar almış ve bu sorumlulukların yükü altında eziliyor olabilirsiniz. Bunu herkes kendisi bilecek. 100 kilo yükle yokuş yukarı yürümeye bir son verme zamanı geldi. Yükleri bırak. Yüklerden özgürleşerek taptaze bir başlangıç yapma zamanı geldi. Ondan sonrası zaten Ya portal açıldı burada, öyle söyleyeyim. Bütün mesele burası. O yüzden bakın, Boğa burcu bir şeyler ağırlaştığı zaman, enerjisi ağırlaştığı zaman yani bırakamadığı bir oluşu deneyimleyebilir. Boğa burcu enerjisi yavaşlamış bir şeylerle ilgili konfor alanında hissedebilir. Boğa burcu eyleme geçmekle ilgili rahatına düşkün ve statikocu olabilir. Dikkat! Tamam mı? Şimdi en sevdiğim burçlar arasındasınız. Sizi çok iyi tanıyorum. O yüzden burada yani dirayetli de olduğunuzu biliyorum. Yani yük taşıyabilme dirayetiniz olduğunu da biliyorum. Tutkulu bir oluşunuz da var. Ama lütfen burada manasızca sizi yoran yükler her neyse bırakın. Bırakın. Çünkü ondan sonra bakın burada neler oluyor. Bir başlangıç enerjisi. Şimdi bazıları çoktan zaten bu yükleri bıraktı. Tanıdığım dostlarım var. Çok sevdiğim boğa burcu dostlarım var. Zaten bu yolculuktalar şu anda. Biliyorum o yüzden ama sırasıyla ilerleyelim. Burada bir başlangıç yapılıyor. Burada bir tutkunun ateşini yakıyorsunuz. Tutku duyduğunuz bir yolculuk başlatıyorsunuz. Özgüvenle, cesaretle, yaratıcı eylem gücü, yaratıcı zeka çok güçlü çalışıyor burada. Sosyalsiniz, iletişimcisiniz, girişimcisiniz, lidersiniz, öncüsünüz, optimistsiniz, iyimsersiniz. Çocuk arketipi çalıştırıyorsunuz burada. Bir çocuk maceracılığıyla ilerliyorsunuz. Hazır mısınız? Burada artık birçok sosyal ilişki gelişebilir, yetenek gelişebilir. Girişimcilikle her neyi açığa çıkarmak istiyorsanız onu açığa çıkarabileceğiniz canlılık, hareketlilik dolu bir yolculuk var burada. Buradan ilerledikçe bakın burada ön teker nereye, arka teker oraya pozisyonunu görüyoruz. Açılımlarımda çok kullandığım bir deyimdir. Burası ön teker, burası arka teker. Tamam mı? Burada da göreceğiz birazdan. Şimdi <clears throat> burada ne oldu? O tutkuyla, coşkuyla yola çıktınız. Yaktığınız ateşi, yüreğinizde yanan ateşi hep sıcak ve taze tuttunuz. Nabzınız hiç düşmedi. Ağırlaşmadınız. Motivasyonunuzu yitirmediniz. İstikrarla ilerlediğiniz için, o motivasyonu hep koruduğunuz için burası tamamlanma. 4. Numerolojide istikrar, süreç, kararlılıkla ulaştığımız stabil, güvenli alandır. Ne yaptınız? O umudu, emeği, çabayı hiç ritmini düşürmeden süreyen bir şekilde çalıştırdınız. Burası artık kutlama, başarı, renk, dans, zafer, mutluluk.
Güzel ilişkiler, projeler, doğurganlık, yaratıcılık, üretkenlik, ilkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler. Ne istiyorsanız tesis edebilirsiniz burada. Çünkü burada çıktığınız yolun malzemesi ve yapısına göre burada yaşayacağınız stabil başarının deneyim alanı da farklılık gösterecektir elbette. Her türlü uğurlu bir enerji. Burada ne var? Tebrikler, başardın. Tebrikler. Şimdi tekrar aynı element, buradan başladınız. Halen daha burası ön teker, işte burası arka teker. Çünkü takip ediyor mevzu enerji olarak, değil mi? Momentum kazandı gittikçe. Burada ışığınız parlak. Burada huzurlusunuz. Bazı mücadele alanları geride bırakılmış, şuurlu bir şekilde sizi yoran, gücünüzü boşu boşuna sömüren bütün çatışma sürtüşmelerden özgürsünüz. Elbette ki eylem gücünüzle, iradenizle ilerlediniz ve artık burada ödüllerini insanlarla paylaştığınız, daha bilinir ve görünür, parlak olduğunuz bir oluşu deneyimliyorsunuz burada. Herhangi bir şekilde illa kariyer olması gerekir mi bunun? Hayır, bir oluş olarak yaşamın içerisinde de böylesi bir döngüyü, başarı döngüsünü deneyimleyebiliriz. Zaten özgürleştiğimiz an ışığımız daha parlak olur, frekansımız daha yüksek olur ve insanlarla etkileşimimiz güçlenir, değil mi? İyi anlamda, pozitif anlamda. Ama burada kariyer de görüyoruz arkadaşlar. Yani yetenekler alanı, inşa, yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik, bolluk, bereket inşa ediyorsunuz burada. Önce seçenekleri, ön teker, önce seçenekleri değerlendirdiniz. Önce sizin için sağlıklı olabilecek seçenekleri, opsiyonları değerlendirdiniz. Ardından bunları denge içerisinde yönetmeye başladınız. Şimdi buradaki seçenekler alanının yelpazesi çok geniştir. Günlük rutin alışkanlıklardan tutun da işte eylemler, seçimler, kararlar dizgisinde pek çok mevzu olabilir ve herkes için neler olduğu, neler olabileceği değişir. Aynı zamanda burada denge de var. Denge dediğimizde iki ayrı yeteneği de denge içerisinde yönetebiliriz. İç dünya ve dış dünya dengesini de, alma verme enerji dengesini de, eril enerji, dişil enerji dengesini de burada tesis edebilir miyiz? Evet, denge ile ilgili bir alan. Artık dengedesiniz. Ve aynı zamanda bolluk bereket yaratma aşamasında sağlıklı seçimler ve o seçimlerin yönetilmesi hali var burada. Momentum başladı mı? Başladı. Geldik buraya, burada 3'e geldik. Şimdi burada yüreğinize huzur veren, sizi çok mutlu eden, sizin kalbinize doygun hissettiren bir yaratım, üretim, inşa alanındasınız artık. Buraya odaklandınız. Halen bunun ne olduğunu bilmeyenler, bunun ne olduğunun sükunetle tespiti için kendinize zaman ayırın, olur mu?
Çünkü burası aşkla yaptığınız, işte akışa geçtiğiniz, teslimiyete geçtiğiniz, bu işi yaparken zamanın nasıl geçtiğini anlamadığınız, huzur ve aşk duyduğunuz alan. Burası zaten bolluk bereketin en önemli formülü. Yaşamımızın her alanında ister bir ilişki olsun, ister eğitim, ister kariyer, ister yaşam alanı, ister oluş biçimi. Huzurluysam, mutluysam, keyifliysem, akıştaysam doğru yoldayımdır. Mottomuz hep bu olacak. Herkese nasip olsun inşallah. Dilerim ki böylesi bir alan. Bunun artık tespiti yapıldı burada. O alandasınız ve huzurla uyuyorsunuz. Ertesi gün huzurla uyanıyorsunuz. Umutlusunuz, keyiflisiniz. Mutluluktan kalbiniz pırpır eder bu işi yaparken. Oradan anlayın, zorlanma yoktur. Ayağınızı sürüye sürüye yaptığınız bir iş değil burası. Ve ondan sonra burada bolluk bereketin en güçlü halini görüyoruz. Burası sadece para pul değil canlar. Burası stabil alan. Buraya çalışkanlıkla ulaştınız. Buraya sorumluluk sahibi, etik, ahlaki bir varoluş olduğunuz için, doğru seçenekler belirlediğiniz için ve doğru alanda varlık gösterdiğiniz için, aynı zamanda kendinize her anlamda yatırım yaptığınız için, manen, zihnen, yetenekleriniz, kişisel gelişiminiz, ruhani gücünüz, banka hesabınızda dahil her şey kıpraşır burada. İlişkileriniz, projeleriniz, hobileriniz, yetenekleriniz, her şey. 10. Tamamlanma. Ama önce bu tamamlanma. Bakın burada da bir tamamlanma var ama burası özgürleşmeniz gereken bir tamamlanma. Burası vardığınız bir tamamlanma noktası. Muradınıza erdiniz burada. Projeksiyon tutuluyor. Bazıları da burada zaten onaylanıyor. Burada ne görüyoruz? 3 element görüyoruz burada farkındaysanız. 3 elementin gücünde açığa çıkma zamanı gelmiş Aralık ayı itibariyle. Bazıları için de bu 3 elementin gücü Aralık ayı itibariyle alana oturup yerleşecektir. Onaylanıyordur. Kimine de projeksiyon tutuluyordur. Bu 3 elementin gücünde ilerle. Yaşama sevincin, özgüvenin, cesaretinle sana yakışır bir biçimde topraklı, sakin, dingin oluşunla, çalışkan oluşunla ve aynı zamanda aktif, analitik, çeşitliliğe, deneyime açık bir zihinle ilerle. Şimdi burada ne var? Hem güçlü bir başlangıç daha görüyoruz. Bakın ben istedim bir tane, Yaradan verdi iki tane başlangıç enerjisi var burada. Avucunuzun içinden kayıp gitmesine izin vermeyin.
Çünkü bize başlangıç enerjileri bahşedilir. Bizim iradeyle başlangıcı aktive etmemiz gerekir. Çünkü irademize karışılmıyor, öyle değil mi? Peki burada ne var? Zihinsel özgürlüğü deneyimleme aşamasında işte aklınızı karıştıran, zihninizi yoran, sizi işte paralize eden, işte görüşünüzü gölgeleyen her kim ya da ne varsa alanı temizlemeniz gerekecek. Kılıcı gördüğünüz an zaten bütün başlangıçlar bizden arınma, tazelenme, yenilenme ister. Hiçbir başlangıç böyle 100 kilo yükle tesis edilemez. Mevzunun tabiatına aykırı. Hafif olacaksınız başlangıç yaparken. Sırtınızda 1000 kilo yükle başlangıç yapamazsınız. Burası ise anlattığım şekilde bir temizlik ister sizden. Artık insan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, alışkanlık, sağlıksız alışkanlıklar vesaire hepsini kesip atmanız gerekecek burada. Ama ondan sonra efil efil, rüzgar gibi eylemde olduğunuzu da görüyoruz artık burada. İleriye doğru gidiyorsunuz. İletişim, sosyalleşme, bol bol bilgi, bol bol istihbarat, zihin, dima ve iletişim ve ifadeniz burada gittikçe açılıyor ve genişliyor. Networkler oluşturabilirsiniz. Sosyal medya, medya araçları, teknoloji bunlar kullanılabilir, opsiyoneldir. Ama onun dışında burada eğer yani kariyer dışında bakacaksak, yaşamın geneli anlamında bakacaksak burada artık özgürsünüz, maceracısınız, çeşitliliğe açıksınız. İçsel özgürlüğü, zihinsel özgürlüğü deneyimlemek için bütün araçlara ve oluşa ve yetiye sahipsiniz burada. İradeniz çok güçlü ve kristal bir görüşe sahipsiniz ve iletişim anlamında ve ifade anlamında gelişiyorsunuz artık. Genişleme prensibi var burada. Bütün açılım farkındaysanız katman katman tomurcuklanma var burada. Mükemmel. Bir fincan çay, sabır, yeniden değerlendirme. Onu burada yapacaksınız. Burada yapacaksınız. Ondan sonra bırakışlar. Yanı sıra burada neleri kesip atacağınıza dair, burada tutkuyla, cesaretle başlamadan önce nelerden arınacağınıza dair tabii ki sabırla bir değerlendirme yapacaksınız. Strese girmeden. Biberiye, anma, sadakat, bağlılık. Şimdi biberiye o kadar güzel, o kadar yine bizi çok canlandıran ve zihnimizi çok canlandıran bir bitkidir. Günlük yaşamın içerisinde bulaşabiliyorsanız kullanmanızı tavsiye ederim ama onun dışında burada kendi yolunuza, yolculuğunuza, yüreğinize, özünüze, anlamlarınıza, değerlerinize, has yetenekler alanınıza bağlılık ve sadakat göstereceksiniz. Konsantre olacaksınız. Yürüyüş asası, destek, cesaretlendirme. Şimdi burada Buralarda mesela desteğe ihtiyacınız olabilir. Belki bilgeliğine güvendiğiniz bir dostunuz, belki işte bir uzman. Destek istemekten imtina etmeyiniz. Yanı sıra belki bir şeyler inşa ederken insanlarla fikir alışverişi, zaman enerji paylaşımı, belki sizden bir tık önden gitmiş bir arkadaşınız vardır. Biraz fikir alırsınız, destek istersiniz. Mümkün. Ama ondan sonra siz birilerine bir yürüyüş asası olacak bir cesaretlendirmeyle insanlara destek olacak bir oluşu tesis edebilir misiniz burada? Bu portrede kesinlikle evet. Kesinlikle evet. Çünkü iradeyle güçlendiniz artık. Kendinizi geliştirdiğinizi görüyoruz burada, değil mi? Hep bir ritimle tomurcuk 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 katlanarak enerjinin güçlendiğini görüyoruz. Elbette ki yeri gelecek siz de dostunuza, eşinize, dostunuza, hizmet sunduğunuz insanlara bir yürüyüş asası olacak güce erişiyorsunuz burada. Kazan, yaratılış, fırsat, ilgi, şefkat. İşte burada. Burada. Burada yetenekleriniz ilgiyle ve şefkatle büyütülüyor. Tamam mı? Burada güzel bir formül hazırlıyorsunuz. Bütün o güzel yetenekler alanınızda bir dişil enerjiyle bir konsantrasyonla çalışıyorsunuz burada. İşte inşa var burada, değil mi? Artık aşınız, formülünüz, iksiriniz, her neyse bu kazanın içinde kesinlikle şifalı bir şey var. Siz üretiyorsunuz, yaratıyorsunuz. Bu bir fırsat aynı zamanda. Bolluk bereket alanı ve bunu ilgi ve şefkatle, sabırla, istikrarla yapıyorsunuz. Of arkadaşlar. En sevdiğim kart, en sevdiğim hayvan arketipi, en çok çalıştığım hayvan arketipi. Kanatlarınız her zaman uçmaya hazır. Çalışkansınız, üretkensiniz, yaratıcısınız, iyimsersiniz. Arı bütün bunları anlatır. Yaşamınızın mimarı sizsiniz ve her türlü yetenek alanı, bolluk bereket arı arketipiyle inşa olacaktır. Aynı zamanda topluluğu da, yani bir kolektifle bütünlüğü de anlatır. Topluluk, işbirliği, tatlılık. Bolluk, bereket dolu bir döngü var burada. Sahipleri her kimse bu genel açılımın, tebrik ediyorum. Kendi kolektifinizle o güzel üretkenliğiniz ve yaratıcılığınız sayesinde, çalışkanlığınız sayesinde tatlı tatlı bal gibi leziz bir oluşla buluşuyorsunuz. Kopamadım açılımdan ama gidiyorum arkadaşlar şimdi. Zen açılımınıza geçelim. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere.